GANNMarkets, gelecek sizin ellerinizde.
GANNMarkets ailesinden herkese merhabalar sayın dinleyenler. Bugünkü yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Özellikle pazartesi günü bazı teknik aksaklıklardan kaynaklı yayın yapamadık. Hepinizden öncelikli olarak teker teker özür dilemek istiyorum. Bazen bu tarz ne yazık ki beklenmedik sorunlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Ancak bugün sayın dinleyenler birçok şeyi konuşacağız. En fazla tabii ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası olası fiyatlaması, kararın ne olabileceği, alternatif bütün senaryolara hep birlikte değineceğiz. Birazcık sizlerle görüşmeyle piyasalarda neler oldu bunlara değineceğim. Daha sonra biraz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası olasılıklarına bakacağız. Dolar T L, Euro Türk Lirası ve gram altında yayına giriş yapacağım. Daha çok genel bir yayın olacak. Piyasayı hep birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Şimdi A B D'deki gelişmelere gelecek olursak, geçtiğimiz hafta hatırlarsanız tarım dışı istihdam verisi beklentilerin oldukça üzerinde gelmişti. Ve bu veri sonrasında güçlenen bir dolar etkisiyle karşı karşıya kaldık. Daha sonrasında özellikle yeni haftada bu hareket, yani bu hikaye bir miktar daha fiyatlanma yarattı. Peki diğer gelişmelerimiz nelerdi? A B D Senatosu'nun bir trilyon dolarlık altyapı paketini onayladığını görüyoruz. Bu gelişme sonrasında Dow Jones ve S and P beş yüz endeksinde rekor yükseliş hareketi kaydedildi sayın dinleyenler. Nasdaq tarafında ise yüzde sıfır nokta beş kayıpla gün sonu kapanışı yapıldı. Şimdi burada dikkatimizi çeken nokta istihdam piyasasındaki bu artış sonrasında Fed'in herhangi bir kararında veya geleceğe yönelik projeksiyonunda değişikliğe gidip gitmeyeceği. Şimdi Goldman Sachs'a bakacak olursak burada bir açıklaması var. Özellikle A B D'de bugün açıklanacak olan enflasyon verisinin dolarda devam eden yükseliş senaryosunu devam, yani de, de, dolarda devam eden yükseliş senaryosu için bir neden olarak görmüyorlar. Yani bir miktar bu yükselişi aslında fazla olarak değerlendiriyorlar. Fed'in iki bin yirmi üç yılı üçüncü çeyreğine kadar ise faiz arttırmasını beklemediklerini de söylemlerine ekliyorlar. Bunun haricinde Chicago Fed Başkanı Evans'tan gelen bir açıklama var. Mevcut enflasyon artışında herhangi bir değişiklikten önce daha fazla pozitif istihdam raporu görülmesi gerektiğini belirtiyor. Yani bunun için oldukça erken bu beklenti için diyor. Ve ayrıca şöyle de bir açıklaması var. Erken sıkılaştırma için herhangi bir zorlamaya gerek yok açıklamasında da bulunmuş Chicago Fed Başkanı. Peki bugün özellikle A B D'ye yönelik olarak enflasyon rakamını alacağız.
Hatırlarsanız Haziran ayı rakamı yıllık bazda yüzde beş nokta dört ile beklentinin oldukça üzerine çıkmıştı. F E D genelde söylemlerini yüzde beş olarak e, dillendiriyordu. Ancak bu beklentilerin aşıldığını gördük. Bugünkü e, enflasyon raporunda sayın dinleyenler Temmuz ayına ilişkin kısmi de olsa bir geri çekilme beklentisi mevcut. Eğer ki bu beklenti karşılanırsa dolarda yaşanan bu ani değer kazanımları bir miktar kar realizasyonuna, yani hafif bir geri çekilme potansiyeline dönüşebilir. Peki bunun haricinde neler var piyasada takip edilecek olan? Dün özellikle Euro bölgesi tarafında Z Ü V endeksini takip ettik. Almanya tarafında da açıklandı bu veri. Beklentilerin oldukça altında geldi. Özellikle artan, artan delta varyantı endişeleri bir miktar tüketici güvenini tetiklemiş bulunmakta. Bunun da etkisiyle birlikte Euro'daki zayıflık tabii ki güçlenen dolarla da birlikte piyasalarda oldukça etkili oldu. Peki yurt içi taraftaki beklentiler neler? Hemen bakalım sayın dinleyenler. Dün yurt içinde işsizlik oranı verisi açıklandı. Özellikle bir önceki aya göre iki buçuk puanlık bir azalış yaşandığını görüyoruz. Deutsche Bank'tan gelen bir açıklama var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan faiz indirim beklentisini revize etti. Kasım ve Aralık ayında ellişer baz puan faiz indirimi bekliyorlar. Yıl sonu beklentilerini yüzde on yediden yüzde on sekize çıkardılar. Yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan daha az bir faiz indirimi beklediklerini belirttiler. Şimdi piyasayı, piyasayı biraz değerlendirecek olursak, daha önce hatırlarsanız bir önceki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası toplantısında sıkılaştırma vurgusunda bulunulmuştu ve ilerleyen dönemde bir parasal gevşeme hikayesinden pek de fazla söz edilmemişti. Dolayısıyla T L tarafında bir miktar güçlenme görmüştük sayın dinleyenler. Ancak geçtiğimiz hafta bu hikaye bir miktar son buldu. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın özellikle yüksek enflasyonu yüksek faizin getireceği iddiasıyla birlikte faizlerde indirime gidileceğini açıkladı. Bu çağrı dolayısıyla piyasalarda beklentilerin fiyatlanmasına neden oldu ve T L tarafında yaşanan ciddi değer kaybıyla bakın görmüş olduğunuz üzere sekiz otuzları gören dolar T L fiyatında tekrardan sekiz altmış beşler gündeme gelmiş bulundu. Alım noktasında güç kazanımı söz konusu, özellikle bizlerin psikolojik olarak değerlendirdiği önemli eşiklerde geçilmiş bulunmakta. Bakın sekiz altmış beşler hala burada şu an aşılmasını beklediğimiz ilk direnç eşiği olarak korunmakta. Ee, evet, devam edecek olursak şimdi Merkez Bankası'ndan ne bekliyoruz? Biraz buna değineyim. Merkez Bankası'ndan daha çok şunu bekliyoruz. Herhangi bir faiz indirim veya arttırımı beklemiyoruz. Yani daha çok bekle gör politikasını sürdürmesine yönelik bir beklenti var. Buradaki hikaye şuna aslında çok fazla evrilecek sayın dinleyenler. Daha önceki toplantılarında bir sıkılaştırma vurgusu ibaresi vardı. Eğer ki bunu kaldırır ve gelecek döneme ilişkin bir parasal genişleme sinyali verirse, T L tarafındaki zayıf senaryo güçlü bir şekilde korunmaya devam edecektir diye düşünüyorum.
Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu söylemde bulunmuş olması ister istemez Merkez Bank- Merkez Bankası üzerinde baskı yaratacaktır. Ancak aksi senaryoda herhangi bir faiz indiriminden söz etmezler ve özellikle sıkılaştırma para politikası noktasında hala güçlü bir duruş sergilerlerse o zaman beklentiler, yani bu görmüş olduğumuz fiyatlanan beklentiler kısmi oranda tekrardan geri çekilmeye, e, geri çekilmeyle karşı karşıya kalabilir. Yani T L, T L tarafı bir miktar değer kazanabilir. Ama güçlü senaryomuz hangisi? Güçlü senaryomuz daha çok tabii ki bir parasal genişleme hikayesinin aslında işaret edilmesi. Neden? Çünkü daha önce hatırlarsanız Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası eski Başkanı Naci Ağbal faiz artırımına gittikten sonra bir görev değişikliğine gidilmişti. Yani bu faiz artışından ne yazık ki hükümet pek fazla memnun kalmamıştı. O yüzden beklentiler bir miktar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın söylediklerine paralel gerçekleşecek gibi görünüyor. Tabii ki bilemiyoruz. Yarın gerçekleşecek olan toplantıda hep birlikte bu senaryoları görüyor olacağız. Şimdi ilk etapta bakın görmüş olduğunuz üzere faiz indirim beklentileri bizi tekrardan sekiz altmış beşlere taşıdı. Bu seviyenin üzerine tırmanan bir dolar T L fiyatı görürsek eğer, yeni alım için bir sonraki atak noktamızı sekiz yetmiş beşlere çevireceğiz. Bakın buralar zaten dolar T L'nin tarihi rekoruna yakın seviyeler. Bakın tarihi rekoru dolar T L'nin bu zamana kadarki test etmiş olduğu en yüksek seviye yaklaşık sekiz yetmiş dokuzlar. Burayı geçerse eğer bir sonra alım nok-, bir sonraki alım noktası niteliğinde, e, çok evet tabii, e, tarihi nokta, şöyle bir kontrol edeyim dedim de büyük resmi. Şimdi burada özellikle sekiz yetmiş beşlerin üzerine tırmanır, sekiz yetmiş dokuzları da test ederse yukarıda bir sonraki atak noktalarımız sekiz seksen beşlerle birlikte sekiz doksan beşler olacak. Bu harekete daha çok karar verecek olan ilk geçişimiz ise sekiz altmış beşler olarak korunmakta. Ancak beklenmedik bir senaryoda herhangi bir sıkılaştırma para politikası vurgusunda oluşabilecek çözülmede ise görüyorsunuz değil mi sayın dinleyenler? üç adet hareketli ortalama yaklaşık olarak sekiz elli beşleri işaret ediyor. Daha, daha önceleri zaten bu seviyenin kırılmasıyla birlikte satışların derinleştiğini görmüştük. sekiz elli beşler aşağı yönlü geçilir ise bu üç adet hareketli ortalamanın da birazcık destek konumunda çalışacağını belirtelim. Düşüş bu seviyeyi kıracak nitelikte olursa sekiz kırk beş ve sekiz otuz beş destekleri bizi bekleyen geçişler. Daha önce dolar T L'nin dönüşlerine şahit olduğumuz eşiği ise sekiz otuzlar olarak korunmaya devam etmekte sayın dinleyenler. Benim fikrimi soracak olursanız bir sekiz otuz seviyesi altı fiyatlama görmek için Merkez Bankası'ndan bir e, sıkılaştırma vurgusu bile yeterli olmayacaktır. Bir faiz artırımı gelmesi gerekir diye düşünüyorum.
Evet, bakın Euro Türk Lirası fiyatlarına da gelecek olursak, bu arada yorum kısmı da merhaba açık. Hemen bakalım. Ali Mert Bey demiş ki merhaba, bir miktar dolar satalım mı, ne yapalım, şaşırdık, düşecek diyorlar. Şimdi e, Ali Mert Bey, aslında her iki senaryoya değindim. Ama e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz indirim e, vurgusunda bulunmuş olması Merkez Bankası'nın elini bir miktar zorlaştırıyor. Yani bu noktada sıkılaştırma vurgusuna devam etmeleri zayıf görünüyor. E, faiz indirimi de biliyorsunuz T L tarafına değer kaybettirecek bir e, gelişme. Dolayısıyla dolar T L'de çok ciddi bir düşüş için çok fazla senaryo destekleyici bir katalizörümüz yok. Yani burada haklısınız, şimdi uçacak diyorlar, düşecek diyorlar, çok şey söylüyorlar. Ama senaryolara bakacak olursak ki bir miktar ben Naci Ağbal hikayesinin, yani daha önce yaşamış olduğumuz deneyimin birazcık bu noktada ışık tuttuğunu düşünüyorum. E, bu şekilde değerlendirmek daha e, mantıklı geliyor. Yani şöyle, faiz indirim sinyali veren bir Cumhurbaşkanı eşliğinde Merkez Bankası çok farklı bir senaryoyla karşımıza çıkmayacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki bu benim kişisel yorumum ama tamamen bambaşka bir senaryo, sizler de haklısınız ki ne yazık ki yaşanabilir. Şimdi Euro Türk Lirası'na bakalım isterseniz. Bugün biraz T L bacakları konuşmak istedik. Tabii talepleriniz doğrultusunda devam edeceğiz. Bir merak ettiğiniz nokta varsa yorum kısmına iletebilirsiniz. Şimdi Euro Türk Lirası tarafında bakın görmüş olduğunuz üzere daha önce sıkılaştırma vurgusuyla birlikte Merkez Bankası'nın sözlü yönlendirmeleriyle piyasaları desteklemesi bizi dokuz seksen beşlere taşımıştı. Euro Türk Lirası'nda özellikle bizi tedirgin eden seviyenin sayın dinleyenler on seviyesi altında olduğunu söylemiştim. Ancak buradan gelen dönüş bizi tekrardan yükseliş noktasına taşıdı. Bakın daha önce bir miktar yatay bandı koruduğunu düşündüğümüz bu bölgeden şu an için bakın bir miktar yükselişle yer aldığı görülmekte. Şimdi ilk atak noktası olarak bir on on beşlerin kırılmasını takip edeceğiz. Özellikle on on beşler geçilirse zaten e, hızlı bir şekilde on yirmi üç ve on otuz bantları yukarıda takip edeceğimiz ilk eşikler. Daha önce Euro Türk Lirası'nda zaten daha ciddi yükselişler kaydetmiştik, hatırlarsınız sizler de, bakın on yetmiş yedilerden söz ediyoruz. Şöyle gösterecek olursam senaryo aslında buradan gelen bir düşüş periyoduna işaret etmekte. Burada ana destek hattımız, yani trend yönünü bozucu gelişme daha çok on sıfır beşlere bağlı. Bura korunduğu süreçte sınırlı da olsa bir alım noktasında güç kazanımı devam edebilir. on on beşlerle birlikte on yirmi üç ve on otuzlarda bunun, yani bu yükselişin destekleyicileri olacaktır. Bakın burada da yüz ve elli günlük üstel hareketli ortalama şu an destek konumunda. on on beşe yakında bir iki yüz günlük görüyoruz. Yani bu iki seviye de ister istemez destek ve dirençlerin gücüne bir miktar hız kazandırabilir. Olur da aşağı yönlü bir senaryo görürsek yine bilmekte fayda var. on sıfır beşlerin altında dokuz doksan beş ve dokuz seksen beş destekleri kademeli olarak takip edilecek sayın dinleyenler.
Efendim şöyle, e, yarınki hikaye tabii ki tüm T L bacakları için geçerli olacak. Anlık bir fiyatlama da söz konusu olabilir. Daha çok piyasaların dengelenmesini, bir miktar fiyatların durulmasını beklemekte de fayda var diye düşünüyorum. Yani karar gelir ya da biliyorsunuz zaten karar açıklanıyor, sonra açıklamalar düşmeye başlıyor. Onların içerisindeki ayrıntılara dikkat etmek oldukça önemli bu noktada. Evet, gram altın tarafına gelecek olursak şimdi tarım dışı istihdam raporu sonrasında güçlenen dolar bir miktar tabii ki ons altın ve ons gümüş gibi ürünlerden çıkışa yol açtı. Burada da bakın ons altındaki satıcılı görüntü bir miktar yükselişleri baskıladı. Çünkü dolar T L tarafı daha demin göstermiş olduğum gibi alım noktasında güçlü. dört yüz yetmiş beşlerden gelen toparlanmayı takip ediyoruz. Yeni bir alım için sayın dinleyenler dört yüz seksen beş direncinin geçilmesi gerekiyor. Eğer ki bu seviye üzerine kendisini atmakta başarılı olursa, daha önce çünkü buralar dönüş seviyemiz. dört yüz seksen beşleri kırarsa eğer yeni bir alım için dört yüz doksan beş ve beş yüz beş dirençleri bizi bekleyen eşikler olacak. Bakın burası yatay bir bant. Zaten bu seviyeye tekrardan kendisini atarsa biraz daha düşüşler sınırlanacaktır yorumunda bulunabiliriz. Ama yeni bir alım için beş yüz beş ve beş yüz on beş dirençlerinin geçilmesi gerekmekte. Bakın burada da büyük resimde oldukça güzel bir senaryo var. Şu tepelenmeye kadar bakın takip edeceğiz toparlanmayı. Eğer ki bu tepelenme tekrardan beş yüz yirmi beşlerin üzerine atarsa zaten yeni bir yükselen trend başlıyor yorumunda bulunabiliriz sayın dinleyenler. dört yüz yetmiş beşler ise aşağıdaki ilk destek hattımız, tekrar edelim. Bu seviye altında ise dört yüz altmış beşlerle birlikte dört yüz elli beş desteğini takip etmeye devam ediyoruz. Evet, tekrardan yorum kısmına gelelim isterseniz. Ne demek efendim? Ben teşekkür ediyorum. Yarınki toplantının önemine zaten değindik. İsterseniz bir de sterlin T L konuşalım. Yani bugün T L bacaklarıyla açtık. Bir sterlin Türk lirası bakalım. Daha sonra da hatta bir BIST yüz endeksi de, e, hep birlikte değerlendiriyor oluruz. Şimdi bakın burada da ciddi oranda bir satış hareketi söz konusu olmuştu aslında. Görmüş olduğunuz üzere fiyatlar yaklaşık olarak bir on bir ellileri, hatta yakın tarih için on bir elli üçleri test etmiştim. Şimdi sterlin Türk lirası için önemli geçiş alanımız on iki seviyesi aslında. Yani bu seviyenin altında olunması bir miktar tedirginlik yaratıyor. Yeni bir alım için on iki seviyesi üzeri kapanışları takip ediyoruz ki şu an parite fiyatlaması buraya oldukça yakın. Eğer ki on iki seviyesi üzerine atarsa sayın dinleyenler, on iki onlarla birlikte on iki otuz ve on iki elli dirençleri bizi bekleyen yegane geçişler olacak. Bir miktar büyük resimde göstermek istiyorum. Bakın birinci tepemiz, ikinci tepemiz ve daha sonra üçüncü tepelenme olarak aslında bakın kademeli bir düşüşü takip ettik. Ancak bazı dip seviyelerinden gelen dönüşlerde dikkatimizi çekti. Bu noktada <clears throat> çok pardon.
Özellikle on bir altmışlar, bakın şuralar kalıcı olarak kırılmadığı takdirde ciddi bir satış için erken diyebiliriz. Hatta şu an zaten kısa vadede on bir doksan ve on bir yetmiş destekleri önemli. Bakın görmüş olduğunuz üzere. Burada şu an üç adet hareketli ortalama da kesişme noktasında. Özellikle yaklaşık olarak bir on bir seksen beşlere denk düşüyor görmüş olduğunuz üzere. Buralar geçilmediği takdirde on bir doksanlarda korunduğu süreçte on iki seviyesi üzerinde on iki otuz, çok pardon on iki on, on iki otuz ve on iki elli dirençlerini kademeli olarak izlemeye devam ediyoruz. Yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın duruşuna bağlı olarak aslında hikayeyi izleyeceğiz. Bir faiz indirimi gelse dahi genel yabancı kurum beklentilerine değinecek olursam sayın dinleyenler, bir faiz indirimi gelse dahi ilk parasal gevşeme programı hikayesinden daha zayıf bir faiz indirim beklentisi var. Yine de tabii ki faiz indirecek olmaları ya da indirme ihtimallerine değinecek olmaları T L tarafını zayıflatıcı ro-, yönde rol aldır, yani, e, T L tarafını zayıflatacaktır diye düşünüyorum. Evet, isterseniz, e, yorum kısmı hala sanıyorum, e, boş. O yüzden isterseniz bir de BIST yüz endeksi anlatalım hep birlikte. Buraya da değinmiş bulunalım. Bu hafta oldukça, oldukça pozitif başladık BIST yüz endeksi tarafında. Hatırlarsanız burada bir ikili dip formasyonuna benzer bir görüntüyle karşı karşıya kalmıştık. Yaklaşık olarak bin üç yüz kırklardan gelen dönüşü takip ettik. Şimdi burada hala bir alım potansiyeli var, yani, e, toparlanma hikayesi hala korunuyor. Ki bana sorarsanız bin dört yüz beşler korunduğu süreçte de bu hikaye devam edecektir diye düşünüyorum. Ancak yeni bir alım için, yani daha doğrusu yükselişlerin rahatlaması için bin dört yüz kırklar oldukça mühim. Bakın hatırlarsanız daha önceki senaryoda endeks bu seviyede oldukça tutunma göstermişti. Hatta bakın bir miktar dip senaryosu niteliğinde de çalışmıştı. Eğer ki bin dört yüz kırkların üzerine kendisini atarsa yeni bir alım için bin dört yüz yetmiş ikilerle birlikte bin beş yüz ve bin beş yüz otuz dirençlerini izlemeye devam edeceğiz. Ancak bin dört yüz kırklardan yaşanabilecek dönüşlerde dikkat edelim. bin dört yüz beş kritik bir destek. Daha önceki senaryolarımızda da bakın buranın geçilmesiyle birlikte bin üç yüz yetmiş ve bin üç yüz otuz beşler test edilmişti. O yüzden yükselen hikayenin, yani yükselen senaryonun korunmasını bin dört yüz beşlere bağlı olarak takip ediyorum. Şimdi A B D tarafında bir miktar tabii bu biliyorsunuz altyapı paketinin onaylanması pozitif fiyatlanıyor, ancak tahvil faizlerindeki yükselişin de bir tedirginliği var. Bugün özellikle endeksler nezdinde A B D tarafında açıklanacak olan enflasyon verisinin de bir miktar etkili olacağını düşünüyorum. Enflasyon noktasında eğer ki sayın dinleyenler ciddi bir artış meydana gelirse A B D piyasalarında tedirginlik tekrardan baş gösterecektir ve oklar Fed'e çevrilecektir. Dolayısıyla bunun gelişmekte olan ülke borsaları tarafında da bir miktar tansiyon arttırıcı etkisini görebiliriz. Yarınki senaryoya değinecek olursam, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın olası bir parasal genişleme hikayesine yer vermesi durumunda T L zayıflar dedik, ancak bu endeks bazında tabii ki pozitif algılanacak bir gelişme. Neden? Sonuçta maliyetlerin azalması yatırımları arttıracaktır. Yatırımların artması da dolayısıyla biliyorsunuz BIST yüz şirketlerine olan talebi tetikleyecektir. Bu noktada endeks bazında parasal gevşeme hikayesinin pozitif olduğunu tekrardan belirtmek isterim. Evet efendim, merhaba C C, hoş geldiniz yayına efendim. Piyasayı bitirdiler demişsiniz. <clears throat> Efendim hepsini teker teker yorumladım ama tabii ki sizin için tekrar edelim. Şimdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na yönelik faiz indirim beklentileri bir miktar zayıflamıştı son toplantılarda. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu faiz indirilmesi gerektiği çağrısı ve yükselen faizin, yüksek faizin yüksek enflasyona yol açacağı iddiasıyla birlikte bu beklenti bir miktar tabii ki değişti ve faiz indirim beklentisi var şu an için Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası toplantısına. Ancak belirteyim, yarınki toplantı için değil, daha çok Kasım ve Aralık ayına işaret ediyorlar bir faiz indirim noktasında. Burada şu dikkatimizi çekecek. Bir önceki toplantıda korunan bu sıkılaştırma vurgusu acaba tekrardan gündeme gelecek mi? Ya da bir parasal genişleme hikayesine onlar da sözlemlerine yer verecekler mi? Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylemini doğrulayıcı bir toplantı mı? Yoksa tamamen eski senaryoyu koruyan, hala yükselen enflasyon karşısında sıkı para politikası duruşu sergileyen bir Merkez Bankası mı göreceğiz? Buradaki korelasyon çok net zaten sayın dinleyenler. Olur da bir faiz indirim hikayesine yer verirlerse T L tarafında değer kaybı kaçınılmaz olacaktır. Dolayısıyla BIST yüz tarafı için ise bunu biraz pozitif değerlendirdim ama şunun altını çizeyim. Genel e, yurt dışı piyasalardaki genel rehavete de dikkat etmekte fayda var. Ta, sadece Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası gelişmelerini BIST yüz endeksi niteliğinde değerlendirmek doğru olmayacaktır. O yüzden birazcık ben A B D enflasyonunun da yarın sabahki BIST yüz endeksi görüntüsünde bir miktar etkili olacağını düşünmekteyim. Evet efendim, genel hatlarıyla bugünkü piyasa görüntüsü bu şekilde. Elimizden geldiğince zaten piyasaları sizlere an beyan anlatmaya çalışıyoruz. Merak ettiğiniz bir nokta varsa zaten yorum kısmına iletebileceğinizi biliyorsunuz. Yarın saat öğlen on dörtte gerçekleşecek Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası toplantısı. Bizler de sizlerle birlikte e, tabii ki takip ediyor olacağız. Raporlarımızda bu gö- e, görüntüye yer veriyor olacağız. Yine bir merak ettiğiniz nokta olursa istediğiniz zaman bizlere ulaşabilirsiniz diyelim. Bu hafta özellikle önemli bir hafta olacak mı? Aslında en önemli gelişmesi bugünkü A B D enflasyonu. Onun haricinde yanılmıyorsam on üç Ağustos tarihinde Fitch'in e, Türkiye derecelendirme notunu açıklaması bekleniyor. Orada da bir değişiklik olur mu? Hep birlikte izliyor olacağız. Gündem aslında geçtiğimiz haftalara nazaran bir miktar sakin. Ben çok teşekkür ediyorum efendim. Cuma günü tekrardan görüşmek diyelim. Cuma günü on beş otuzda sizlerle birlikte olacağız ve piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. Katılım için herkese teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın sayın dinleyenler diyorum. Huzurla kalın.
GANN Markets.